Evet arkadaşlar, şimdi banyo bölümümüzü bitirmeye çalışıyoruz. Banyoda daha önce söylemiştim, böyle keskin köşeli bir dönüş istemiyorum karavanın içerisinde. Hep kavisli hatlar, hem kafamızı gözümüzü vurup yarmayalım diye hem de şık gözüksün diye. Burada bir, bir bompe tahtamız vardı Ankara'da yaptırdığımız. Şöyle bir sorunumuz oldu. Yani bunu yapan usta tam doksan derece yapmamış. Böyle biraz açık, doksan beş derece gibi çaprazlıklar oluyor. Kenarda boşluklar kalıyor. Bunu kestik, kısalttık, bir şekilde kendimizce çözümler uydurmaya çalışıyoruz açıkçası. Şimdi bunu yerine alıştırıp bu tahtaların normalde e, Würth'ün bu ahşapları yapıştırmak için bir ilacı varmış, silikon tarzı. Şu an bizde ondan yok. Biz Dyson'la yapıştıracağız. Dyson'la yapıştırıp üstünden bir saç levha yardımıyla vida atıp hizalayacağız ve o şekilde kurumaya bırakacağız. Zaten kuruduktan sonra üzerinde bizim C T P levhamızla kapatacağımız için zaten o da onu birbirine tutacak, yapıştıracak. Şimdi işleme başlayalım. Bunu ona oradan aşağıdan vida at. Dur, atma, atma. Önce silikon vuracağız. Bir de bize ne ayarlaman lazım biliyor musun? Bunu böyle vidalayacağımız saçlar var mı öyle hazır bir şey? Tahta da olur ama o çok ince herhalde. Tahta da olur, saç da olur. Ver bakayım Ali silikonu. Bir kağıt bant şu laminantın üstüne sıkalım da. Kağıt bant.
Yeter mi o?
Ne yeter mi? Yeter bence. Aslında bunun ağzı çok geniş ya. Bu e, köşe bompe tahtamızda marin kontraplağımızı silikonladık. Silikonun donup birbirine yapışması için e, önden arkadan tahtalar vidalayarak aynı gönye hizaya aldık. E, donunca bu tahtaları çıkaracağız. Buradaki deliklerin kalmış olması bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü bu zaten fiber destekli bu C T P malzememizle zaten bunu kaplayacağız. Dolayısıyla deliklerin hepsi kapanmış olacak. Şimdi şuranın tahtasını kesip ona da aynı işlemi yapacağız. altmış dört santim kapıyı bıraksak yirmi dört santim kalır kenar geriye. Demek ki kenarlardan on ikişer santim bir alınlık yapmamız lazım. Hadi gidelim keselim. Lan <laughs> korkuttum. Bu arada yani yanlış anlaşılmasın, hep bunu giyiyorsun <laughs> diyebilirsiniz. Bu tişörtten fazla miktarda var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ne yapalım? Bunları bir daha keselim Cemşit. Onlar çok kısa oldu. Az bir şey yerden kaldırsak problem yok gibi ama. Yok yok, güzel yere sabitleyelim onu. Parça ziyan etmede üstümüze yok. Vallahi.
Demle bir çay da içelim ya. Arkadaşlar şimdi karavanın mobilya kısmına başladık. İlk başta mutfak tarafından başlayacağım. Mutfağın bu buzdolabının yanındaki işte yan tahtasını yaparak oradan doğru dizerek gelmeyi düşünüyorum. Öncelikle onu kesmemiz lazım. Buzdolabı? Benzemiyor mu? Bu Thetford marka yüz elli litrelik bir buzdolabı. yüz elli iki hatta belki de. Ama onunla ilgili detaylı açıklamaları buna özel bir video hak ediyor bence bu dolap. Onun için onu sonra yaparız. Şimdi bununla ilgili kafamda şöyle bir soru işareti var. Gördüğüm bazı karavanlarda bunlara şu üstten havalandırma bırakmışlar. Ee, sonuçta bunun arkasında bir karavanın içerisindeki gazı soğutan bir şey var, mekanizma var burada, radyatör gibi. Bunun adını unuttum. Bunun soğuması lazım. Buna havalandırma yapmamız lazım. Aslında ben bir şey aldım. Kapak. İçinde iki tane blower fan var. Yani buradaki havayı dışarı atabilecek bir kapağımız var ama bu aynı zamanda bize dışarıdan içeriye soğuk gireceği anlamına da geliyor. Yani fanın çalışmadığı zamanlarda. E, o fan da yedi yirmi dört çalışması çok mantıklı bir şey değil. Bir de dışarıdan fanın şöyle bir kapağı var ama dur bulayım onu ben. Şöyle bir fanımız var, blower. Mesela blower fan da değil bu. İki tane fan var arkasında. Şunu karavanın bunun dışta kalan kısmına denk geldiğini, hani ısınan havada yükselir mantığıyla şöyle yukarıya bunu koyarsak dışarıdan, buradaki ısınan havayı dışarı atıp e, dolabımızın çok sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Ancak şöyle bir endişem var. İşte şuradan bir soğuk girecek.
Fanın çalışmadığı durumlarda, fan çalışırken de bir sıkıntı yaratır mı? Bence dışarıya hava üflerken yok. Bence oradan bir soğuk girmez ama e, fanın sürekli çalışması lazım. Bu fanlar ne kadar sesli çalışıyor onu da denemedim. E, onu da denememiz lazım. Bir de şöyle bir sıkıntım var. Tamam, buna yağmur suyu girmez ama hani bunu yıkamaya verdiğinde yıkamacı buradan aşağıdan yukarıya buna suyu basar yani. E, buna suyu basınca zaten bu fanlar bozulur. Yani bunu şu şeyi kafası şöyle uzun olsaydı o kadar da abartmaya gerek yok ama şöyle falan olsaydı en azından hiç problem olmayacaktı ki kaldı ki araziye girdiğimizde de hani bizim için, normal karavancılar için belki çok problem olmaz ama e buradan yukarıya arazide buralara çamur dolar. Yıkamacı da buna suyu vurup yıkayacak. E bu fanların ben suya dayanıklı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Kaldı ki olsa bile o zaman buradan içeriye bu çamur girecek. Yani bunu aldım ama onun için çok takma taraftarı değilim. Endişelerim var takmak konusunda. Evet, şimdi bunları makinede bantlayacağız, öyle koyacağız yerine. İlk defa, yani tamam çok bir şeylerle uğraştık ettik ama böyle ufak tefek kızın odasına raf falan da yapmıştım. Ama ilk defa böyle başlı başına bir mobilyayı sıfırdan yapacağım. Aslında mobilya çok daha basit. Yani çok atla deve bir iş yok. Bazı teknik e, şeyleri var. E, marangozda da bir mobilya ustamız var. Yardım alacağız takıldığımız yerlerde. Bizi zorlayacak olan işte bompe kapaklar ve onların ayarlanması, hani dümdüz bir mobilya yapacak olsak çok daha kolay olur. Ama biz bompe kapakla beraber bu işi yapıyoruz, yapacağız. O bize bir zorluk olarak geliyor. Bir de tabii ilk defa mobilya sıfırdan yapacak olduğumuz için yani gene yapacağız, yapmada hiçbir problem yok da plan programı nereden başlayacağımızı ayarlamak konusunda bir tecrübe olmadığı için tabii bol bol düşünmek istiyorum ki hatalı yanlış bir iş yapmak istemiyorum. Çünkü bir daha hatalı işin telafisi zor oluyor. Elimizdeki malzeme de sınırlı. Bulduğumuz M D F'den de e, burada satan firmada dört tabak vardı. Hepsini de aldık. Başka devamı da yok yani. dört tabak fazlaydı bu arada. Gerçi hata payımızı hesaba katarak fazla aldık ama dediğim gibi yani yanlış yaptık gidelim bir tabak daha alalım diyecek bir şeyimiz yok. Sonrası çöp olur. Dayı! Gel bakayım, ha burada bir şey attık, oldu mu? Evet, şimdi Hüseyin Tüysüz abimiz geldi. Ee, ziyarete, çalışmaları yerinde denetlemeye. İki tane araba almıştık biliyorsunuz. İkisini de karavan yapacağız. Bunu ben kendime yapıyorum. Diğerini de Hüseyin abiye yapacağız. Bizim aile biraz daha hafif Hüseyin abiye göre diyelim. Hüseyin abi biraz daha kalabalık ailesi. Çoluk çocuk biraz daha bizden fazla. Onun için ona e, daha farklı bir model yapacağız. Aslında başlangıçta biz Unimog'un üstüne doğru alkoven uzatmayı düşünüyorduk. İşte bu kabinin üzerine doğru uzanan uzantıyı. Oraya bir iki kişilik daha yatak çıkaracaktık orada. Ama e, Unimog'ların kabini motora müdahale etmek için, şanzımana müdahale etmek için ve oradaki herhangi bir şeye müdahale etmek için kabin normal bildiğiniz kamyonlardaki gibi böyle öne doğru kalkması lazım. Dolayısıyla Unimog'ların bu modellerinde alkoven yapmak doğru bir şey değil.
Eğer alkoven yaparsanız yarın öbür gün en basitinden baskı balata değişmek istediğinizde, ki bu çok normal bir şey, baskı balata sıyırdığında araba bu sefer komple karavanı, elektrik bağlantılarını, su bağlantılarını, şeylerin hepsini söküp arkadan vinçle beraber bu karavanı kaldırıp yere koyup kabini öyle kaldırmak gerekiyor. Eğer alkoven yaparsanız, hani bu ilk yapıldığı aşamada belki çok güzel, kullanışlı bir karavan olabilir alkoven yapsak ama daha uzun vadede kullanıcısına ciddi problemler yaşatır. Çünkü motora en ufak bir müdahale gerektiğinde karavanı sökmek gerekecek. Onun için alkovenden biz vazgeçtik. Biz şöyle bir şey düşünüyoruz. Şurada tabii biz biraz estetik gözüksün diye şuraya şöyle bir kıvrım verdik. Biraz da aerodinamik olsun diye arabanın, çünkü buradan çok yükseliyor. Arkada düz bir kutu olmasın diye. Hüseyin abiye yapacağımız karavanda da şu bölmeyi düz götüreceğiz ve üstte, evet burası sabit olacak.
Altını sabit tutacağız burası.
Üstünde bir tane e, açılır kapağımız olacak, makaslı. Burada bir yatağımız olacak. Ve biz o üstünü kaldırdığımızda yukarıdaki hacim genişleyecek. Hani ihtiyaç olduğu durumda. Yukarıda da yani iki kişi burada, iki çocuk burada, dört. Gerektiğinde de iki çocuğu da yukarıda yatırabilecek veya iki, iki yetişkin de yukarıda yatırabilecek bir yatak alanımız daha olacak. Yani bu karavanımız bizim dört kişilik oldu. Yapacağımız ikinci modeli de altı kişilik model yapacağız. Niyetimiz o şekilde. Hüseyin abi de geldi. Nasıl buldun abi gelişmeleri?
Çok beğendim.
He?
Gerçekten eline sağlık. Çok beğendim.
Şurada şöyle bir mum yaksak ısınırız havası seziyor musun?
O tartışmasız.
He?
Tartışmasız. Evet, evet.
İzolasyon böyle bir içerisi tok, farkında mısın? Sesin bile burada bir kırılıyor, şey yapmıyor yani.
Kesin, kesinlikle o izolasyon yani kesinlikle her halinden belli ediyor kendini yani. Bir de bir gerçekten tabii kapandıkça biz daralır dedik ama sanki daha genişliyor. Gerçekten kapandıkça genişliyor gerçekten.
Kapandıkça genişliyor değil mi? Yani şu an ben de burayı kapattım abi.
Daha öyle bir durum var yani gerçekten.
Şurada dur. Metrem var, var, metrem yok ama yaklaşık bak mutfak tezgahı standart, işte evlerdeki mutfak tezgahı derinlikleri altmış santim. Şu kadar filan abi. Yani şurada şöyle bir iki kişinin yan yana gidip gelebileceği, hani trafik oluşacak bir koridor değil ayrı mesele de. Gerçekten çok ferah bir alan kaldı.
Evet, evet.
Tabii hayal ettim ben kafamda yaparken ederken ama ortaya çıktıkça böyle daha güzel oluyor. Gerçekten şey. Hani özellikle mesela tam yani yüksekliği de rahat.
Yükseklik de önemli ama yani yüksekliğinde hiç sorun çıkmaması o da çok zenginlik ve genişlik katıyor.
Ha. Yüksekliği de rahat. Oraya alçalttık ama niye alçalttık? Burada ayakta durmayacağız. Çünkü buraya zaten gelirken şöyle burada oturacağız. Zaten şu tam oraya denk getirdim. Bak şu hareketi yapacağız burada. Zaten şu oturma hareketini yaptık. Oraya da öyle yaptık. Dolayısıyla hani
Burada dolaplarımız var mıydı? Biraz
burada dolap olacak. Diğer tarafa göre biraz daha ince bir dolap olacak. Şuralara falan gelecek. İşte yirmi yirmi beş santimlik bir dolap yapacağız buraya.
yine kafamız yukarı vurulmayacak her türlü.
Yine kafamızı yukarı vurmayacak. Dolapların da altları, dolaplar şöyle olacak. Yani böyle kutu gibi bir dolap olmayacak.
Bombeli
Bombe kapaklı dolaplarımız olacak burada. O köşeye gitmeyeceğiz dolabı.
İnşallah.
Şurayı L'ye döneceğiz. Orada bitireceğiz. Burada mutfak dolabımız var. Arkada zaten yatak alanının üstü komple dolap olacak. Abi.
Fevkalade güzel.
O da senin karavanın anahtarları. Durum böyle abi.
İnşallah. Yeni karavanımızın anahtarını da alırız ellerinizden Uğur Bey inşallah.
İnşallah, inşallah abi. İnşallah o seviyelere geliriz. Senin karavanın şarj, dışarıdan priz sokacak şeyi var mı?
Var.
Elektrikle şarj edebiliyor musun?
Evet.
Nasıl kablo şeyi? Büyük mü?
Yok.
Soketi?
Küçük.
Biz şöyle bir şey bulduk abi. Şu.
Ee,
Şu kadar bizimkinin dışarıdan gözükecek yeri.
o da öyle.
Bu da öyle mi?
Ha, o da öyle gibi.
Oluyor gibi.
Neyse burayı çıkar o zaman. <laughs> Allah inşallah burada keyifle ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla şurada oturup çay içmeyi de bize nasip eder.
Burada yazıyor.
Aha bu var.
O kablo
Bu da burada yok. Sadece arada var.
sadece araba.
Evet, şu an çok teknolojik bir aletle profillerin nerede olduğunu arıyoruz. Ne o diyor? Mıknatıs. Ee, işte mobilyalarımızı falan sabitlemek için şuna bir ayak atacağım da nerede sağlam profili bulabilirim diye onu arıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hatırlıyorsunuz bunu e, banyomuzu kapatıp silikonla yapıştırıp kurumaya bırakmıştık. Şimdi bu kurudu. E, kenarlarındaki fazlalıkları da zımparaladık. Şimdi bunu güzel bir şekilde bizim C T P levhamızla hatasız bir şekilde kapatmamız lazım. Çünkü artık bunlar sonlama yüzeyleri. E, bunların kusursuz görünmesi lazım. Tavandan ve tabandan, dipten ve baştan sıfıra sıfır milimetrik bunun sevmesi lazım birbirini. Onun için ölçüyü çok güzel almamız lazım. Hata tolerans payımız yok.
Evet arkadaşlar, bugün banyonun dış C T P kaplamasını yaptık. Biraz zorlandık. İlkinde de hatta en sonunda başardık dedik ama en sonrasında fark ettik ki alttan böyle bir yirmi santimlik bir yeri levhanın çatlamış kıvırırken. Yani böyle canım sıkıldı, moralim bozuldu. Bayağı da uğraşmıştık yapmak için. Ne yapalım, nasıl ederiz filan derken işte sticker yapıştıralım, onu ederiz, bunu ederiz, kapatırız filan derken bu ara bir gaza geldik. Bize yakışmaz dedik. Söktük bir daha, yırttık attık. Ee, yenisini kestik, yaptık. Uğraşaraktan tekrardan e, yenisini kapladık.
Ee, en sonunda da işte e, tam o kıvrım yerlerinden atmasın diye e, hidrolik e, pistonla beraber gerdirme yaptık. Kalas yasladık. Bu akşamlık böyle kurumaya bıraktık. Onun dışında da işte karavanımızın camlarını takmaya başladık. Çoğunu da taktık zaten. E, camları da zaten gördünüz. E, normalde bu camların takılacağı duvar kalınlıkları işte bir santim kadar. Ama biz dört santim kalınlığında bir duvar, hatta dört beş santimlik bir duvarımız var. Dolayısıyla bizim iç çerçeve ile dış çerçeve arasında bir boşluğumuz kaldı. Onu da yine C T P levha ile o araları güzel kapattık. Vidalarımız açıkta gözüküyordu. Vidalar çirkin gözükmesin diye vidalarımıza gittik. Pnömatik siyah e, hortumlardan aldık altı milimlik. Onları da kestik, vidalara böyle güzel kılıf yaptık dışarıdan gözükmesin diye. Camlarımızı da o şekilde taktık. Onun dışında ben biraz da mutfağın mobilyasının tahtalarını kesmeye başladım. E, ama saat ilerledi, biz de çok yorulduk. E, yarın inşallah devam edeceğiz çalışmalara. Son gaz, artık böyle bir gazı aldık. Bu aralar iyi çalışıyoruz. E, bir an önce bitirip e, sahalara çıkarmak niyetindeyiz. Takipte kalın. Videoları takip etmeyi, beğenmeyi, varsa da eleştirileriniz, önerileriniz videolarda yazmayı, iyi ya da kötü yorumlarınızı belirtip eleştiri ve önerilerinizi yazmanızı rica ediyorum. E, yaptığımız işin meyvesi biraz da aslında bu çektiğimiz videolarla işte sizlerin tepkileri, beğenileri, eleştirileri, önerileri doğrultusunda bazen gerçekten hiç aklımıza gelmeyen öneriler de oluyor. Değerlendiriyoruz veya unuttuğumuz, atladığımız yerler oluyor. Şimdiden yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Videoları takipte kalın.